Çiğil Havaalanı'nda yirmi yedi Eylül'de başlayan ve bugün sona eren organizasyonun tamamlanmasının ardından Teknofest sosyal medya hesabından ziyaretçi sayısına ilişkin açıklama yapıldı. Açıklamada, Teknofest iki bin yirmi üçün finalini güzel İzmir'de yaptık. Teknofest İzmir'de beş gün boyunca bir milyon yüz bin kişi bizlerleydi. Bu yolculukta bize yol arkadaşı olan tüm ziyaretçilerimize teşekkürler ifadelerine yer verildi. Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar ise sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı yürütücülüğünde bu yıl İstanbul, Ankara ve İzmir'de düzenlenen Teknofest'lere toplam dört milyon altı yüz bin kişinin katıldığını kaydetti. İlk Teknofest'in düzenlendiği iki bin on sekizden bugüne organizasyonun yaklaşık on milyon ziyaretçiyi ağırladığını belirten Bayraktar, Cumhuriyet tarihimizin en büyük etkinliği olan Teknofest'te yüz yirmi beş paydaş kurumla birlikte imza atıldı. Milletimiz akın akın yitik sevdası, milli teknoloji hamlesine koştu. Seneye Teknofest iki bin yirmi dörtte görüşmek üzere açıklamasında bulundu. Türkiye'de milli teknolojinin geliştirilmesi konusunda kritik rol oynayan birçok kuruluşun paydaşlığıyla düzenlenen festival, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir yıllarında İstanbul'da, iki bin yirmide Gaziantep'te, iki bin yirmi ikide Samsun ve Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de düzenlenmişti. Bu yıl Cumhuriyet'in yüzüncü yılı nedeniyle üç büyük şehirde düzenlenmesi kararı alınan festivalin İstanbul etabı yirmi yedi Nisan bir Mayıs'ta, Ankara etabı otuz Ağustos üç Eylül'de yapılmıştı. İzmir etabı ise yirmi yedi Eylül'de başlamış ve bugün sona ermişti.